İşletmeyi asıl ilgilendiren taraf doğal olarak ki e, çocukluğumuz, ilkokulu nasıl geçirdiğimiz, ortaokul yıllarımız ya da üniversite yıllarımız değildir. Biz bu soru sorulurken asıl tercih edilen taraf iş hayatında nasıl bireyler olduğunu öğrenmeye yöneliktir. O yüzden kendinizden bahseder misiniz derken önceliği iş hayatına vererek, yani sondan başa doğru giderek ve mülakatı yapan kişinin bu kadarı bizim için kafi dediği, yani daha geriye gitmenize gerek yok dediği noktada da bırakmamız lazım. İş hayatını dile getirirken de en son çalıştığı yer veya hali hazırda çalışmakta olduğu kurum neyse önce bu kurumdan biraz bilgisini vermeli. Daha sonra bu kurumda hangi pozisyonda görev yapıyorsa bu pozisyonla ilgili tanımlamayı yapması gerekiyor. Ve burada neleri yapmakta, nasıl yapmakta bunları anlatması gerekiyor. Ondan sonra bir önceki iş deneyimi neyse yine o iş deneyiminden devam ederek kuvvetle muhtemeldir ki üniversite yıllarında nihayete ermesi beklenen bir durum.